Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan nasımıza hitap eden Tefsir Risale-i Nur Külliyat'tan Mektubat Mecmuası sayfa dört yüz yirmi dokuz. yirmi dokuzuncu mektup altıncı Risale olan altıncı kısım Zeyl Es'ile-i Sitte. altıncı kısmın Zeyli Es'ile-i Sitte. İstikbalde gelecek nefret ve tahkirden sakınmak için şu mahrem zeyil yazılmıştır. Yani tuh o asrın gayretsiz adamlarına denildiği vakitte yüzümüze tükürükleri gelmemek için veya silmek için yazılmıştır. Avrupa'nın insaniyetperver maskesi altında vahşi reislerin sağır kulakları çınlasın. Avrupa'nın insaniyetperver maskesi altında vahşi reislerin sağır kulakları çınlasın. Ve bu vicdansız gaddarları bize musallat eden o insafsız zalimlerin görmeyen gözlerine sokulsun. Ve bu asırda yüz bin cihette yaşasın cehennem dedirten mimsiz medeniyetperestlerin başlarına vurulmak için yazılmış bir arzu haldir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ lenâ ellâ netevekkele alallâhi ve gad hedânâ subûlenâ ve lenasbiranne alâ mâ âzaytumûnâ ve alallâhi felyetevekkelil mutevekkilûn. O bize yollarımızı dosdoğru gösterdiği halde bize ne oluyor ki ona tevekkül etmeyelim? Bize yaptığınız ezalara karşı sabredeceğiz. Tevekkül etmek isteyenler Allah'a güvensinler. Evet. İbrahim Suresi'nden. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ lenâ ellâ netevekkele alallâhi ve kad hedânâ subûlenâ ve lenasbiranne alâ mâ âzaytumûnâ ve alallâhi felyetevekkelil mütevekkilûn. Bu yakınlarda ehli ilhadın perde altında tecavüzleri, haddi aşmaları gayet çirkin bir suret aldığından çok bir işare ehli iman ettikleri zalimane ve dinsizcesine tecavüz, nevinden saldırı ve haddi aşma nevinden bana hususi ve gayri resmi kendim tamir ettiğim bir mabedimde, ibadethanemde, hususi bir iki kardeşime hususi ibadetimde gizli ezan ve kametimize müdahale edildi. Yani ezanın Türkçe'ye zındıklar tarafından çevrildiği bir zaman diliminde.
Ezan ve kametimize müdahale edildi Arapça okunmasına. Ne için Arapça kamet ediyorsunuz ve gizli ezan okuyorsunuz denildi. Sukutta sabrım tükendi. Kabili hitap olmayan öyle vicdansız alçaklara değil, belki milletin mukadderatıyla keyfi istibdad ile, keyfi istibdad yani kanun olduğu halde kanunsuz kendi keyiflerine göre kanun uydurmak ile oynayan Firavun meşrep ve komitenin başlarına derim ki, Firavun meşrep komitenin başlarına derim ki, ey ehli bid'a ve ilhadı, altı sualime cevap isterim. Birincisi, dünyada hüküme süren, hükmeden her kavmin, hatta insan eti yiyen yamyamların, yamyamların ya yamyamların, hatta vahşi canavar bir çete reisinin bir usulü var, bir düstur ile hükmeder. Siz hangi usulle bu acip tecavüzü yapıyorsunuz? Hangi usulle haddaşıyorsunuz? Kanununuzu ibraz ediniz. Yoksa bazı alçak memurların keyiflerini kanun mu kabul ediyorsunuz? Çünkü böyle hususi ibadatta kanun yapılmaz ve kanun olamaz. Çünkü ibadetin hiç kimseye zararı yoktur yani. İkincisi, nevi beşerde hususan bu asr-ı hürriyette ve bilhassa medeniyet dairesinde hemen umumiyetle hüküm ferma, hürriyeti vicdan düsturunu kırmak ve ihtifafı, istihfaf etmek ve dolayısıyla hürriyet vicdan, hürriyeti vicdan düsturunu kırmak ve istihfaf etmek, hafife almak ve dolayısıyla nevi beşer insanlığı istihkar etmek ve itirazını hiçe saymak kadar cüretinizle hangi kuvvete dayanıyorsunuz? Hangi kuvvetiniz var ki siz kendinize ladini ismi vermekle, laiklik ladini ismi vermekle ne dine ne dinsizliğe ilişmemeyi ilan ettiğiniz halde dinsizliği müteassıbane, dinsizliğe bağlı olarak kendine bir din ittihaz etmek tarzına dine ve ehli dine böyle tecavüz, saldırı elbette saklı kalmayacak, sizden sorulacak. Ne cevap vereceksiniz? yirmi hükümetin en küçüğünün itirazına karşı dayanamadığınız halde nasıl yirmi hükümetin birden itirazını hiçe sayar gibi hürriyeti vicdaniyeyi cebri bir surette bozmaya çalışıyorsunuz? Üçüncüsü, mezhebi Hanefi'nin ulviyetine ve safiyet, safiyetine münafi aykırı bir surette vicdanını dünyaya satan bir kısım ulema-i su'nun, kötü alimlerin yanlış fetvalarıyla benim gibi Şafii mezhep adamlara hangi usulle teklif ediyorsunuz? Bu meslekte milyonlar etbaı bulunan Şafii mezhebini kaldırıp bütün Şafileri Hanifileştirdikten sonra bana zulüm suretine cebren teklif edilse sizin gibi dinsizlerin bir usulüdür denilebilir. Yoksa keyfi bir alçaklıktır. Öylelerin keyfine tabi değiliz ve tanımayız.
Dördüncüsü, İslamiyet ile eskiden beri imtizacı ve ittihad eden, bağlanan, dayanışıp yardımlaşan, ciddi dindar ve dininde samimi hürmetkar Türklük milliyetine bütün bütün zıt bir surette Frenklik manasında Türkçülük namıyla, tahrifa, tahriftarane ve bid'akârane bir fetva ile Türkçe gamet et diye benim gibi başka milletten olanlara teklif etmek hangi usulüledir? Usulledir? Yani aynı milletten de olsa böyle bir teklif yapılamaz. Çünkü din teklife tabi değildir yani. Allah ne emrettiyse odur. Evet, hakiki Türklere pek hakiki dostane ve uhuvvetkârane münasebettar olduğum halde, kardeşkârane münasebettar olduğum halde, böyle sizin gibi Frenk meşreplerin Türkçülüğüyle hiçbir cihette münasebetim yoktur. Nasıl bana teklif ediyorsunuz? Hangi kanun ile eğer milyonlarca efradı bulunan, fertleri bulunan ve binler seneden beri milliyetini ve lisanını unutmayan ve Türklerin hakiki bir vatandaşı ve eskiden beri cihad arkadaşı olan Kürtlerin milliyetini kaldırıp onların dini, dilini onlara unutturduktan sonra belki bizim gibi ayrı unsurdan sayılanlara teklifiniz bir nevi usulü vahşiyane olur. Yoksa sırf keyfidir. Eşhasın keyfine tebaiyet edilmez ve etmeyiz. Beşincisi, bir hükümet kendi rayetine ve rayet kabul ettiği adamlara her bir kanunu tatbik etse de raiyet kabul etmediği adamlara kanunu tatbik edemez. Çünkü onlar diyebilirler ki madem biz rayetiniz değiliz, siz de bizim hükümetimiz değilsiniz. Hem hiçbir hükümet iki cezayı birden vermez. Bir katili ya hapse atar veya idam eder. Hem hapiste ceza hem idam ve ceza bir yerde vermek hiçbir usulde yoktur. İşte madem vatana ve millete hiçbir zararım dokunmadığı halde beni sekiz senedir en yabani ve hariç bir milletten cani bir adama dahi yapılmayan bir esaret altına aldınız. Canileri affettiğiniz halde hürriyetimi selbedip, hürriyetimi iptal edip selbedip hukuku medeniyeden iskat ederek, sukut ettirerek muamele ettiniz. Bu da vatan evladıdır demediğiniz halde hangi usul ile hangi kanunla bir işare milletinize rızaları hilafına, rızalarına aykırı olarak, hilafına olarak tatbik ettiniz. Bu hürriyetçiyken usulünüzü benim gibi her cihette size yabancı bir adıma teklif ediyorsunuz. Madem Harbi Umumi'de ordu kumandanlarının şehadetiyle vasıta olduğumuz çok fedakarlıklar ve vatan uğruna can siperhane mücahideleri cinayet saydınız. Ve bir çare milletin hüsnü ahlakını, güzel düşüncesini, güzel ahlakını, muhafaza ve saadet-i dünyevi ve uhreviyelerinin teminine pek ciddi ve tesirli çalışmayı hıyanet saydınız.
ve manen menfaatsiz, zararlı, hatarlı, keyfi, küfri, frenk usulünü kendine, kendinde kabul etmeyen bir adama sekiz sene ceza verdiniz. Şimdi ceza yirmi sekiz sene oldu. Ceza bir olur. Tatbikini kabul etmedim, cezayı çektirdiniz. İkinci bir cezayı cebren tatbik etmek hangi usulledir? Evet, Üstad Dünya Savaşı'nda talebeleriyle birlikte Keçeliler olarak cihada katıldı. Altıncısı, madem sizlerle itikadınızca ve bana dedilen muameleye nazaran külli bir muhalefetimiz var. Siz dininizi ve ahiretinizi dünyanız uğruna feda ediyorsunuz. Elbette mabeynimizde tahmininizce bulunan muhalefet sırrıyla biz dahi hilafınız olarak dünyamızı dinimiz uğrunda ve ahiretimize, ahiretimize her vakit feda etmeye hazırız. Sizin zalimane ve vahşiyane hükmünüz altında bir iki sene zelilane geçecek hayatımızı kutsi bir şehadeti kazanmak için feda etmek bize Ab-ı Kevser hükmüne geçer. Fakat Kur'an-ı Hakim'in feyzine ve işaretine istinaden sizi titretmek için size katı haber veriyorum ki, evet, sizi titretmek için size katı haber veriyorum ki bu haber kesindir yani. Beni öldürdükten sonra yaşayamayacaksınız. Yaşayamadılar zaten. Üstad'dan önce geberip gittiler cehenneme. Kabir azabına gittiler. Beni öldürdükten sonra yaşayamayacaksınız. Gahhar bir elle cennetiniz ve mahbubunuz, sevgiliniz olan dünyadan tard edilip kovulup ebedi zulümata çabuk atılacaksınız. Ebedi karanlığa, zulümata çabuk atılacaksınız. Atıldılar zaten. Arkamdan pek çabuk sizin nemrutlaşmış reisleriniz gebertilecek, yanıma gönderilecek. Azrail Aleyhisselam avaleri, avaneleri bu işi halletti zaten. Ben de huzur ilahide yakalarını tutacağım. Adalet-i ilahiye onları esfel-i safiline atmakla intikamımı alacağım. Ey din ve ahiretini dünyaya satan bedbahtlar! Yaşamanızı isterseniz bana ilişmeyiniz. İlişseniz intikamım muzaaf bir surette sizden alınacağını biliniz, titreyiniz. Ben rahmet-i ilahiden ümit ederim ki mevtim, ölümüm hayatımdan ziyade dine hizmet edecek ve ölümün başınıza bomba gibi patlayıp başınızı dağıtacak. Cesaretiniz varsa ilişiniz. Yapacağınız varsa göreceğiniz de var. Ben bütün tehdidatınıza karşı bütün kuvvetimle bu ayeti okuyorum. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ.
Onlar öyle kimselerdir ki insanlar onlara düşman size karşı büyük bir kuvvet topladı. Onlardan korkun dedikleri zaman onların imanı ziyadeleşti ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Ali İmran suresinde. Evet. Hasbunallah ve ni'mel vekil. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَ اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. حَسْبُنَ اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. حَسْبُنَ اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. yedinci kısım şeref sabahda başka bir videoda devam ederiz inşallah.